Bu durumu yaşamayan yoktur. Bak çok açık ve net söylüyorum. Öyle anneler tanıyorum. Gidip torbacıdan kendileri alıp oğluna getiriyor. Ya ölüm o kadar çok yakın ki uyuşturucuyla. Ben kendimi vurdum ya askerde. Merhaba arkadaşlar. Benim adım Yücel, soyadım Kuran. Ben de eski bir madde bağımlısıyım. 17 yıl madde kullandım. Maalesef ki en son yaşantımda sokakta yaşarken Bağımsız Yaşam Derneği tarafından sokaktan alınıp tedavi ettirilip belli eğitimlerden geçtikten sonra bağımlılık danışmanı, yazar olarak hayatıma devam ediyorum. Bugün de sizlerle filmleri ve dizileri yorumlayacağız inşallah. Haydi başlayalım.
Fuck me! Oh, come on, girl. We're getting out of here. We gotta walk now. Stop fucking around and give her the shot. Come on. Okay. Look, while I'm doing this, you take off her shirt and find her heart. You gotta be exact. Yeah, it's gotta be exact. All right, count to three. All right, ready? 1, 2, 3!
Sahnede gördüğümüz gibi aslında orada kadın kokain kullanıyor ve karşısındaki erkek arkadaşı eroin içiyor. Onun paltosunu giyiyor, elini cebine atıyor ve orada işte toz buluyor. Bunu kokain zannediyor ve burnundan çekiyor. Daha önce hiç eroin içmemiş ve bunu yüksek dozda burnundan çekiyor ve bizim aslında altın vuruş dediğimiz, yani altın vuruş ne? Yüksek dozda eroini vücuda almak. Bunu çoğu insan intihar etmek için yapıyor. Yani artık kurtuluş görmüyor ve yüksek dozda eroini alıyor, işte altın vuruş ölüyor. Ama altın vuruşun diğer çeşitleri var. Mesela eroinlerde katkı var. İşte o katkıları ayarlayamadıkları zaman yine dolaylı olarak bir altın vuruş oluyor. Kişinin ani ölümü gerçekleşiyor. Şimdi burada bu kadın kokain diye eroini çekiyor. Kokainin derecesini, işte bağımlılık sürecini biliyor ve bunu kokainmiş gibi çekiyor. Burada müdahale etmeseler ölecek. Şimdi burada enteresan olan ne biliyor musunuz? Kişilere göre uyuşturucuların etkileri değişir. Nasıl anlatayım size? Mesela kimi 3 yıl içer hiçbir şey olmaz. Kimi 10 yıl içer işte psikoz, bipolar, şizofreni gibi ek tanılar oluşur. Kimileri bir kere içer ölür. Bir kere ben bir arkadaşım vardı benim. Çocuk uyuşturucu içiyor ama nasıl içiyor? Alkol içiyor. İşte bir iki duman esrar içiyor. Bundan 15 yıl önce, 13 yıl önce Türkiye'de önceden bonzai denilen madde yoktu. Türkiye'ye giriyor. Arkadaş ortamı var. 3-4 kişi, onlar bonzai içiyorlar. Bu çocuk geliyor. Hiç hayatında bonzai içmemiş. Bu çocuk esrarmış gibi bonzai içiyor.
Ve o an orada ölüyor. Şimdi ne bakıyorsun 10 yıl 20 yıl içiyor. Hani bir şey yokmuş gibi gözüküyor. Tabii beyin hücreleri ölüyor, akciğerlerinde hepsi kötü durumda da. Şimdi benim size anlatmak istediğim şey birisiyle kendinizi kıyaslamamak. Adam uyuşturucu içiyor ve bunu kız arkadaşına teklif ediyor. Nasıl? Adamın kafası yerinde değil ki zaten. Onu içmeye işte karşısındaki kızı, erkeği neyse bir şekilde mecbur bırakıyor. İşte ben içiyorum, çok iyiyim, şöyle iyi, böyle iyi diye anlatıyor. Ya biraz da meyili varsa ona bakıyor, ulan diyor bu daha iyi oldu kafası falan, ben de bir içeyim diyor. Bakın uyuşturucuda ölümlerin yüksek oranları ilk kullanımda oluyor. Kişinin vücudu, beyni öyle bir şeye alışkın değil. Birdenbire o kimyasalı aldığı zaman işte ani ölümler oluyor. Böyle haberler kulağa tanıdık geliyor mu? Otel odasında ölü bulundu. İşte arkadaşıyla giren gençlerde bir tane kızın erkek öldü. 3 kişiye bir şey olmamış, o ölmüş. Niye? 3 kişi içiyor. Onun vücudu öyle değil. Onun bünyesi öyle değil. Yani herkesin bünyesi aynı mı? Kimi işte hasta olur, 3 günde iyileşir. Kimi bir ayda iyileşir. Yani burada uyuşturucu içen insanlar diğer insanlarıyla kendilerini kıyas ederse, ya o içiyor ben de içeyim derse, işte herkes aynı değil. Alerji var mesela, değil mi? Çileğe, istiridye insanların alerjisi var. Kimi bilmem ne yiyor, ölüyor, dili şişiyor. Yani biz vücudumuzu, beynimizi, işte o kimyasalın bize ne zarar vereceğini bilmiyoruz. Bu ilk kullanımlarda burada olduğu gibi mesela burundan çekiyor eroini, ölmez. Ama bak kadın ölüyordu. Ve ölümlerin birçoğu böyle oluyor. Şöyle anlatayım. Uyuşturucu içen insanlarda şu durum var ya, hani kadın ölmek üzere. Bu durumu yaşamayan yoktur. Bak çok açık ve net söylüyorum. Kaç tane uyuşturucu bağımlısı varsa hepsi çıksın konuşsun. Buna işte uyuşturucu kullananlar ne diyor biliyor musun? Ölüm tribi diyorlar. Yani bunun adını bile bak şöyle bir şey iddia ediyorum. Devamını izlemedim. O kadın yine içecek. Bak ölüyordun ya sen, anladın mı? Yine iç. Bak şöyle düşün. Uçurumdan düştün arabayla, bir şey olmadı. Kurtardılar seni. Aa o düşmek çok zevkliymiş deyip tekrar arabayla uçurumdan atlar mısın? Uyuşturucu içenler atlıyor işte. Ben de dahil olmak için bir kere değil, 100 kere, 1000 kere bu ölüm hadisesini yaşıyor uyuşturucu içen insanlar. İçiyor. Ya ben 10 kere hastanede gözümü açtım. 10 kere. Bir kere kalbim duruyormuş, bir kere öyle olmuş, bir kere ya kusuyorum, anladın mı? Sokaktayım kusuyorum. Ciğerlerim ağzımdan geliyor. Kan kusuyorum. Ayılıyorum. 15 dakika geçiyor. Tekrar içiyorum. Bak yanımda bir tane arkadaşımı aldılar. Ölüyor yani. Ağzından köpükler çıkıyor. Öldü yani bu çocuk, anladın mı? Yarım saat sürmedi. Baktım geliyor pıtı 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 pıtı. Tekrar içti. Ya gülüyoruz ama bak uyuşturucu hani diyoruz ya, bataklık, işte ölüm, bağımlılık. Bak bağımlılık ne kadar güçlü bir şey. Ya öleceksin ya. Ya öleceksin demene gerek yok ki. Benim yanımda arkadaşım öldü. Ona da gerek yok. Üçümüz buradayız. Hadi zehir içelim. Fare zehri içelim. Uyuşturucu zehir değil mi? Biliyoruz o da zehir, bu da zehir. Bak ben zehir yiyorum. Neymiş? O zehiri yedikten sonra halüsinasyon görüyormuşum. İyi hissediyormuşum.
Yani şu aslında, hani insan bunu aslında bile isteye yapmıyor. Bağımlı oluyor ya, artık ben senin gibi düşünemiyorum. Ya insan öleceğini bile bile bir şey yapar mı? Uyuşturucu bağımlıları yapıyor.
Senin ne işin var burada?
Seni görmeye geldim Memati. Belki bir şeye ihtiyacın vardır diye.
Var. İhtiyacım var. Getirdin mi? Yanında mı? Vur. Vur lan. Vur. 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 Beni buradan çıkar götür.
Memati, sık dişini, az kaldı.
Usta biliyorum az kaldın ama dayanamıyorum. Son bir kere daha bu altı bana verin. Ondan sonra söz bırakacağım usta. Ama şu anda hazır değilim. Kafam patlayacak gibi.
Olmaz gülüm.
Ben sana hiç yalan söylemedim. Bir kere, son bir kere kullanacağım bir usta. Son.
Memati, bunun bir keresi son keresi yok.
Başlarım mematisine de sana da. İhtiyacım var diyorum kardeşim.
Sakin ol Memati.
Ne sakin olacağım lan? Ha? Ne sakin olacağım?
Şimdi bak, önce burada sahnede unutmadan şunu söyleyeyim. İnsanlar uyuşturucu krizindeki insanlar işte şuna zarar verdi, buna zarar verdi diyorlar ya. Bak, uyuşturucu içen insan krize girmez. Tamam. Ha, halüsinasyon görür, işte kasılır bilmem ne. Bu gördüğün ne biliyor musun? Bizim halk arasında bilinen uyuşturucu içmeyen adam krize girer. İçmeyen, içmek istediği için Memati gibi, bak içmek istemediği için krize giriyor. Ne yapıyor? O İskender'di. Büyük, onun düşmanı o. Düşmanına yalvarıyor. Rüya görüyor da orada. Gerçekte bak, uyuşturucu insana düşmanına yalvartır. Hiç olmayan insanlardan para istetir. Kendi şerefinden, namusundan, ailenden ödün verdirir. Şimdi bak bir de şu var. Yoksunlukta ya insan her şeyi söylüyor biliyor musun? Söylüyor ya böyle. İliklerine kadar doğru bu sahne. Bak bunu Polat'a söylüyor. Polat az çok bunu biliyor. Doğru olanı yapıyor. Şimdi bu yalanı çocuk kime söylüyor biliyor musun? Annesine. Bak, uyuşturucu bağımlıları duygu hırsızıdır. Annelerinin duygusunu istismar eder, çalar. Annesi, anladın mı? Sevdiği en varlık, benim oğlum yapmaz, kızım yapmaz diyor. Kötü bir insan değil diyor. Annesine diyor ki anneciğim sen beni tanıyorsun. Ben böyle bir insan mıyım? Yapmıyorum. Anne bir kere yapacağıma geliyor iş. Anneler bu işin merkezinde. Çocuğu ölüyor. Onu kurtarmak istiyor. Kendi çocuğu bir şey yapamıyor. Çocuğuna inanmaktan başka çaresi var mı? Yok. Onun yapmayacağım anneciğim diyor. Vallahi billahi yapmayacağım diyor. Ben senin oğlun değil miyim diyor bir kere daha. Memati Polat'ı kandırmaya çalışıyor. Memati'nin annesi olsa karşısında ne yapar? Bak acı çekiyor. Anladın mı?
Titriyor, salyaları akıyor, yemek yemiyor, kötü. Anne biliyor ki eroin içince düzelecek, yemek yiyebilecek, tuvalete gidebilecek, normal bir insan olacak. Vallahi billahi ben öyle anneler tanıyorum, çarşaflı. Gidip torbacıdan kendileri alıp oğluna getiriyor. Oğlum acı çekmesin diyor. Daha acısını söyleyeyim mi sana? Benim annem beni öldürmeye çalıştı. Uyuşturucu içiyorum. Artık en son haddedeyim. Uyuşturucu içiyorum ya, bonzai. Çırpınıyorum, kusuyorum. İşte aklım yerinde değil. Can çekişiyorum. Annem benim o acımı dindirmek için yastığı bir gece yarısı 2-3 gibi gece böyle yastığı bastırıp beni öldürmeye çalışmış. Ben hatırlamıyorum, kendimde değilim. O öldürürken de oğlumu kurtaracağım diye böyle bastırıyormuş. Babam o sese gelip kurtarmış beni. Bir anne düşün, benim annem cani değil, katil değil. Benim o 2 yıl boyunca odanın içerisinde artık acı çekmeme dayanamamış ve beni öldürmeye çalışmış. Bak anneler bunu yaşıyor. Oğlunun acısına son vermek için katil, işte evlat katili olmayı göze alıyor. Ben hani diyorum ya sokaktan geldim. O zamandan sonra bizim elhamdülillah bir şeye ihtiyacımız yoktu. Ben onları terk etmek zorunda kaldım. Baktım uyuşturucudan kurtulamıyorum. Sokağa çıktım. Hiçbir şeyim yok. Hiçbir şeyim yok. Öyle çıktım. 2 yıl sokakta yaşadım ben. Ailemden kaçtım. Farkındayım, arıyorlar beni. 2 yıl ailemden kaçarak sokak, bak hırsızlık yapmayı bilmiyorum. Birinden dilencilik yapamam. 2 yıl ben o halde sokakta yaşadım. Ne için biliyor musun? Uyuşturucu içmek için.
Come on, take the ticket. We're busy here. Come on, take the ticket. Take it. Take the ticket.
I need this, right?
I'll remember your face.
There is no way of explaining the terror I felt. My blood is too thick for Nevada. I've never been able to properly explain myself in this climate.
Pineal gland, I think. Yeah. No, how's your mama?
Ignore this terrible drug. Pretend it's not happening. My name? On the list. Free lunch. On the wisdom. Total coverage. With me? Yes. That's sweet. What's the score here?
Bak burada madde ismi vereceğim. Ekstazi var ya. X diye bir madde var. İşte şeker, X gençler arasında çok yaygın. Kullanımından sonra artık kafanı böyle bir çeviriyorsun. Arkadaşının kafası canavar. Bunlar gerçek biliyor musun? Hani ahi yapıyorsun ya. Gerçekten yani atla biri koşuyor. İşte bir halis diyorlar gençler. İşte halis gördü. Halüsinasyon. Böyle şeyleri görmek için para veriyorlar. Şu hal ağzı burnu birbirine girmiş. Olmadığından daha 100 kat daha fazla terlemiş. Olmadığından 150 kat daha beyni uyarılıyor. Bak insan vücudu beyni nasıl biliyor musun? Limiti var. Sen onu tüketiyorsun. Mesela istek ve arzu var ya, birken 1000 yaşıyorsun. Bu sınırlı, sonsuz değil ki.
Sen bunu tüketiyorsun. Böyle 2 saat 3 saat böyle yaşıyor. Sonra bunun etkisi geçiyor ya. Vücuda verdiği hasar, o beyne verdiği hasar yıllarca geçmiyor da o sadece fiziki hasar 3-4 günde geçmiyor. Her yeri yara oluyor. Yemek yiyemiyor. İnsanların içine çıkamıyor. Telefon çalsa falan tedirgin. İnsanlarla iletişime giremiyor. Yani şu 3-4 günlük şey de oluyor. Bu içtiği uyuşturucu onun aslında fiziksel olarak 3-4 gününe mal oluyor. Yani komik gibi anlatıyoruz. Allah affetsin. Öyle de bilirsin. İsmini vermeyeyim. Bir yerdeyim. İstanbul'da oturuyorum. Kaleler var. Tarihi surlar var. Artık öyle bir hale gelmişiz ki. Araba var altımda. Arabayı oraya çektim. Çünkü nasıl biliyor musun? Böyle bakıyorum ya. Yolda ben o zaman bizim zamanımızda atariler vardı. Böyle teknoloji çok şey değildi. Böyle atari oynuyorum arabayla. Bir kendime geliyorum böyle. Yüksek bir yerden atlıyorum. Bakıyorum kaldırıma çıkmışım. İniyorum falan. Sonra yanımda biri vardı. Hani dışarı attı beni. Öleceğiz dedi yani. Gittik o kalenin orada duruyoruz. Bir baktım Fatih Sultan Mehmet geliyor. Atı binmiş böyle. Gerçekten o görüyorum, yaşıyorum. Arkasında şey ordu kaleye giriyorlar. Böyle geliyor bana doğru. Dıgıdık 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 geliyor. Dayıma diyorum görüyor musun diyorum, böyle bir baktım onun kafası böyle canavar gibi olmuş. Yani anladın mı? Ben oradan 2 gün çıkamadım biliyor musun? Sabah oluyor, akşam oluyor. Bir daha sabah oluyor, bir daha akşam oluyor. Benim oradan doğrulup arabaya binip gidemiyorum. Gidemiyorum bak, 2 gün yokum. 2 gün. Ben şöyle düşünüyorum. Ben orada olmasaydım da başka bir yerde dursaydım. Mesela Haliç Köprüsü'nün, Boğaz'ın, denizin kenarında dursaydım böyle. İşte köprünün bir uçurumun yanında dursaydım. Ya ölüm o kadar çok yakın ki uyuşturucuyla. Ben kendimi vurdum ya askerde. G3'le, uzun namlulu tüfekle işte hiçbir derdim yok. Anladın mı? Hiçbir derdim yok. Gitmişim askere, buradan işte böyle dayayıp uzun namlulu silahla kendimi vurdum. İnsan kendi saçını çek bakayım saçını. Kulağını çek. Kendini vurabilir mi insan ya? Şimdi düşünüyorum, anladın mı? Kendimi vurdum. Niye vurduğumu bilmiyorum. 40 yaşına geldim. Bana de ki hocam sen niye kendini vurdun? Vallahi billahi bilmiyorum. Bilmiyorum. Bozuk. Anladın mı? Bozulmuş. Uyuşturucu içiyorsun ya, sağlıklı düşünemiyorsun. İnsan kendini vurur mu ya? Başkasını da vurmaz da insan. Ha, kendini nasıl vuruyorsun? Niye vuruyorsun? Derdin yok, sıkıntın yok, bir şey yok. Kendim vurmuşum. Kolum yok. Buraya bakıyorum böyle diktiler miktiler oldu sonradan. Allah'tan bir şey olmadı. Bak kendimi vurdum. Ne bileyim, uyuşturucu içen insan samimi olarak söylesin en az 8 kere 9 kere intihar etmeye çalışmıştır. İşte hap içerek bilmem ne yaparak. Gördün mü? Uyuşturucu ölümle kardeş.
Oh, no, I'm really kind of a lightweight. If you got a beer or even some wine, it's not really my thing.
Bullshit.
Come on, Joel, man. He thinks he gets paranoid.
I do get paranoid.
Okay.
Jesus Christ.
You see the look on his face? Man, you do get paranoid when you get stoned.
You do, dude. You get paranoid when he jumped at you.
Told you guys.
Yani burada işte ben buna yine akran zorbalığı diyorum. En tehlikeli şey bence uyuşturucu içen arkadaşımız olmamalı bence. Görüyorsunuz. Ana ha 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 ki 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 bir evin içerisinde ben içmiyorum ya. Anladın mı? Ben diyorum ki bağımlılık bulaşıcı bir hastalık. Grip gibi falan anlıyor insanlar. Bak şimdi iki tane arkadaşı bulaştırıyor onu. Bulaşıcı işte. Bulaştırıyor. Onlar Allah bilir kaç kişiye bulaştırdı. Bak çığ gibi büyüyor. Bir de nasıl bulaştırıyorlar? Ha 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 ki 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 gülerek niye? O içtikleri madde onlara o an için keyif veriyor, zevk veriyor. Arkadaşını bundan mahrum etmek istemiyorlar. Ve işte kafası güzel olduğu için onu dalga geçiyorlar. Yani bir makara konusu. Yani şu tehlikenin, anladın mı? Ya hepimiz genç olduk. Genci boş ver yani 3-5 kişi kızlar ha ha ki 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 veya biz erkekler veya karışık gülüyoruz. Bu aradaki anladığım o samimiyet muhabbetini, şu muhabbeti anlayabiliyor musun? Herkes işte hadi sen de iç, yok ben içmeyeceğim. Siz işte diyebiliyor mu insan? Diyemiyor. Aa, siz ne yapıyorsunuz? Böyle yaklaşabiliyor muyuz? Doğrusu bu da. Ya sizi polise arayacağım. Şimdi hepiniz yapabiliyor muyuz? Yapamıyoruz. Bak gördün mü? Akran zorbalığı işte. Yani bağımlılık bulaşıcı bir hastalık. Yani babanın oğlu olsa uzak dur. Uyuşturucuya ben de böyle başladım biliyor musun? Bak ben 18 yaşında sigara içmiyordum. Köşkte büyüdüm. Adada yetiştim. Başka ideallerim var. 18 yaşında üstü açık, kırmızı kupesi kup bir arabam vardı. Benim geldiğim yerde işte yeğenlerim falan var. Tabii gencim ya, orada onların yanına gitmek istiyorum. Bir yerde babam bana bir iş yapmam için staj gibi bir şey yapıyorum. Haftanın 2 günü babamın yanındayım şirkette, 2 günde oradayım. O 2 günde ben kaçıyorum. Yani yeni de arabayı almışım, ehliyetim de yeni. Gezmek istiyorum. Sigara bile içmiyorum. Bak sigara bile içmiyorum. Bir girdim. Tabii işte bindiler bir kişi, yeğenim, iki kişi de arkaya. Sarıyorlar. Bu ne biliyor musun? Biliyorum esrar. Anladın mı? İşte biri duman aldı, biri duman aldı, o duman aldı, bana uzattı. Bak aynı bu sahne. Ne diyeyim? Siz çok tehlikeli çocuklarsınız. İnin arabadan. Hayır ben asla bunu içemem, haram. Anladın mı? Benim o kadar beynim yok. Sonra içtikten sonra gülüyoruz.
Yemek yiyoruz. Bak uyuşturucu, hani zehir diyorlar ya. Yemek yediriyor ya. Deli gibi tatlı yiyorsun. Anladın mı? Deli gibi gülüyorsun. Ulan diyorum ki bana hep yanlış anlatmışlar. Yalan söylemişler. Bu şifalı bir şey. Zaten öyle diyorlar. Ottur günahı yoktur. İşte ne kadar duman o kadar randıman. Böyle garip garip sözler. Gençsin zaten, böyle kafiyeli şeylerden hani takılıyorsun işte kafana göre. Yeni ben olma şeyi var. Hani ben de bireyim. Ben de eğlenebilirim. Ben de müzik dinleyince kederleniyorum. Aa bak ben de içki içebiliyorum. Aa bak ben de esrar içtim. Hep böyle bir ispat çabası ya böyle ergenlik. O dönemde birisi sana uzatıyor. Yani böyle bir ortamın varsa kurtulamazsın. İçersin yani. Ben de öyle başladım. Evet arkadaşlar, elimden geldiği kadar filmleri ve dizileri sizler için yorumladım. Ben burada size 17 yıl uyuşturucu kullanan biri olarak şu filmlerde, dizilerde izlediğimiz bazı sahneler size anlıyorum çok eğlenceli gelebilir. Ama inanın öyle değil. Hani uyuşturucuya bataklık diyorlar ya. İnanın o çok hafif bir kelime. Buna başka bir isim koymak lazım. Ben buna beynimdeki düşman diyorum. Yani düşünün, bir düşmanınız var ve o sizin beyninizin içine girmiş ve asla oradan çıkamıyor. O düşman ne yapıyor biliyor musunuz arkadaşlar? Hani normal düşman ne yapar? Çıkartır, sıkar, hemen öldürür. Ama o düşman sizi yavaş yavaş öldürüyor. Önce ailenizden başlıyor, karınızdan, kızınızdan, annenizden, babanızdan. Sonra sizi parasız, itibarsız bırakıyor. Ondan sonra da hastalık, hapishane süreçlerini geçirttiriyor. Tabiri caizse sürüne sürüne sizi öldürüyor. Ben burada bunun ne kadar kötü bir şey olduğunu dilim döndüğünce gerçek hikayelerle size anlatmaya çalıştım. İnşallah söylediklerime kulak verirsiniz. Söyleyeceklerim bu kadar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.